Antalya Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanlığı bünyesinde hizmet veren ASFİM'lerde ikişer aylık dönemler halinde verilen kurslara katılmak isteyenler online kayıt yaptırabiliyor. Pandemi nedeniyle hijyen koşullarına büyük önem verilirken kurs merkezlerine giriş öncesinde H E S kodu sorgulaması da unutulmuyor. Günde iki kez dezenfekte işlemi uygulanıyor. ASFİM'lerde fitness, zumba, pilates, step aerobik, çocuk jimnast, mat pilates ve reformer pilates grupları yer alıyor. ASFİM'lerde temel jimnastik eğitimi alan altı sekiz yaş arası çocuklar da hem eğleniyor hem de spor sayesinde sosyal ve fiziksel gelişimlerine katkı sağlıyor. Vatandaşları sağlıklı ve hareketli yaşamla buluşturmaya devam eden ASFİM'lerin ücretsiz spor hizmetinden yararlanan Antalyalılar derslerin son derece verimli ve keyifli geçtiğini belirterek ASFİM sayesinde sporu eğlenerek yaptıklarını söyledi.